İçişleri Bakanlığı'nın bir uygulaması. Google, e, Google Play Store'dan veya Android telefonlardan, Apple Store'dan indirebiliyorsunuz. KADES yazdığınız zaman.
Şiddet görüyorsanız veya şiddet görme ihtimaliniz varsa KADES uygulaması sayesinde güvenlik güçlerine bir tuşla ulaşabilirsiniz.
Daha sonra size bir güvenlik kodu geliyor. Bu güvenlik kodunu onayladıktan sonra telefonunuza bu indirilmiş vaziyette oluyor uygulama. Herhangi bir takip, taciz, şiddet olayında butona bastığınız an emniyet güçlerinize konumunuz direkt gidiyor. Ve anında en yakın yaya devriyemiz veya devriye ekibimiz yanınıza gelip hemen olaya müdahale ediyor. Hani bu uygulama hem sizin için hem bizlerin sizlere ulaşması için çok önemli bir uygulama ve bakanlığımızın uygulaması. Yani herhangi bir özel firmanın vesaire değil, emniyetle e, entegre bir uygulama. Bunu indirirseniz ne demek? Hoşça kalın. Şiddetsiz günler.
KADES, İhtiyacınız olduğu anda.